Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. otuz beşinci sezon ödülleri biraz geç de olsa geldi. Platin ikiye otuz dördüncü bitirdik ittifak olarak. Tüm kristaller açılışı. Yani zaten benim Temmuz'daki siberden sonra S beş diye bir sıkıntım kalmadı. Hatta altın olsa bayağı bir R üç atacağım işte. Altın biraz sıkıntılı bu aralar. Gene yavaş yavaş R üçleri atmaya başlayacağım. Çünkü hep her sınıftan iki tane S beş var neredeyse. iki üç o aralar. Ya bir tane öne çıkan açıyorum. O öne çıkan iyi gelirse öne çıkana devam edeceğim de. Bakalım ne gelecek. Vallahi gene biraz şanssız bir açılış oldu. Elsa geldi de. Yani ben normalle devam edeceğim. Bakalım onlardan ne gelecek. üç tane normal altı yıldız açacağım. İyi, bende Omega yoktu. Omega iyi olmuş oldu. Zaten sağlam diyorum. Ben de genelde ustalık açık kullanıyorum. Kopya olduğu zaman bayağı bir işimi görür. Biraz yükseltirim kopyasında. Sonra long shot kopya oldu. O da idare eder yani artık. En son olarak da bay negatif kopya oldu. Yani idare eder en azından. Çok kötü bir açılış olmadı.